Merhabalar değerli izleyiciler ve iyi akşamlar. Ee, bu akşam maalesef üzücü bir konuyla ilgili hızlıca bir yorum yapmak için yayın açtım. Ee, malum e, Ankaragücü Çaykur Rizespor maçında e, maçın e, sonunda sahaya gelen Ankaraspor Başkanı Faruk Koca denen kişi e, hakem e, Halil Umut Meler'e e, saldırdı, yumruk attı, yerde tekmeledi ve e, bütün spor e, basınında işte kara gece, skandal gece e, manşetleri atılıyor, e, yorumlar yapılıyor. E, ama e, bu olayda benim özellikle e, çok canımı sıkan bir şey var. Geçtiğimiz günlerde bir yayın yapmıştık, hatırlayacaksınız, e, sevgili meslektaşım Selahattin e, Günday ile birlikte. Orada hani bu spor camiasında dönen büyük paraları e, konuşurken şöyle bir şey söylemiştim ben. E, Türkiye'de e, spor kulüpleri, futbol kulüpleri e, gerçekten işini düzgün yapanları tenzih etmekle beraber büyük çoğunlukla aslında e, para, güç, nüfuz e, elde etmek için ve bunları e, kimi yerde de başka alanlarda edinilen paraları aklamak için kullanılan bir araca dönüştü. Yani en e, mahalle arasındaki amatör spor kulübünden tutun da Süper Lig ölçeğindeki bazı kulüplerin yönetici ve e, başkanlarına kadar böyle kirli bir çark var diye e, tarif etmiştim. Üzerinden bir hafta geçmeden e, böyle bir olayla karşılaştık. Şimdi bu kişi bir futbol kulübü yöneticisi e, ve kendisi e, Faruk Koca denen kişi, Ankaraspor Kulübü Başkanı. E, Faruk Koca mıydı? Fahri Koca mıydı? E, hemen bakayım, bir e, yanlışlık da olmasın. Yani e, çünkü şuna can sıkı, canım sıkılıyor açıkçası. Ee, şunu, şunu görüyor olmak çok can sıkıcı. Ya bu kişiye bir şey olacak mı? Ee, hani e, federasyon ceza verecek, işte şu kadar hafta hak mahrumiyeti, şu kadar ay, belki altı ay hak mahrumiyeti, tribüne giremeyecek, işte maçları izleyemeyecek vesaire vesaire. Hayır, hayır, böyle bir şey değil. E, bu kişinin Türkiye'de herhangi bir spor kulübünde, dernekte, vakıfta, şurada burada herhangi bir sportif şeyde yöneticilik yapmayı, bırakın başkanlık yapmayı, yöneticilik yapmayı, üye olmayı dahi, dahi yasaklayacak. Hani meşhur bir sporda şiddet yasamız vardı bizim altmış iki yirmi iki. Eğer burada hani e, tribündeki taraftar e, iktidarı, hükümeti veyahut da e, güncel bir konuyu protesto ettiği zaman işletilen, rahatlıkla işletilen o altmış iki yirmi iki burada sonsuza kadar men şeklinde bu kişiye, bu zata uygulanmalı. Kim bu kişi? Kendisi eski bir A K P milletvekili, aynı zamanda kurucusu, Ankaragücü'nün başkanlığını yapıyor. Hani şimdi zaten bu Ankaragücü, Ankaragücü'yü ele geçirmeye çalışma yıllara dayanan bir şey var orada. Hani ele geçiremediler, sonra tuttular, başka bir kulüp kurdular, Osmanlı yaptılar, Gökçekler oraya şey oldu vesaire. Nihayetinde orada Ankaragücü taraftarı farklı bir yapısı, kendi dinamiği olan bir kulüptü. Orayı da dönüştürüp orayı da e, kendi hem politik hem ticari e, emellerine alet edene kadar gözlerine uyku girmedi ve böyle bir profili tuttular, o kulübün başkanı yaptılar sonunda. Ve bu kişi sahaya gelip maç sonunda hakem yumruklayabiliyor, yerde tekmeleyebiliyor ve bu kişi işte e, tutup e, Kulüpler Birliği toplantısında o toplantıya girip oy kullanıyor. Federasyon başkanı seçilirken oy kullanıyor. Veyahut da şu bu vesaire. Gerçi Türkiye'de hangi federasyon başkanı kim neye göre seçiyor yani? Cumhurbaşkanı filanca olacak diyor. Filanca kişi cumhur, şey federasyon başkanı oluyor. Ama yani bu kişilerin hala da spor kamuoyunda, spor camiasının içerisinde kulüp yönetiyor olmaları, bu insanların işte milyon e, dolarların döndüğü transfer piyasasında ben bu kişinin sportmen bir kaygıyla, sportif bir kaygıyla yöneticilik yaptığına kesinlikle inanmıyorum. Yani böyle bir kişi girip de sahada hakem dövebilir mi? Hakeme saldırabilir mi? Kameraların önünde alacağı ceza vesaire hiç umurlarında değil. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey var. Hani cezasızlık. Ceza kime var? Ceza gerçekten hak arayan mağdura. Eğer ki bir mağdur gerçekten mağdursa ve hakkını arıyorsa ona ceza var. Ama birisi başkasının hakkını gasp ediyorsa, birisi başkasının hayatına tasallut ediyorsa, hatta canına kastediyorsa, hatta onun e, özgürlüğüne kastediyorsa, niyeyse bunlarda bir cezasızlık hali var. Ve bugün Ankaragücü Kulübü Başkanı e, bu cezasızlık halinin, bu şımarıklık halinin, bu paranın, gücün ve e, siyasi iktidarın, yargının her tarafın hani taşların bağlanıp köpeklerin salındığı dediği tarif edilen bu ortamda e, sahanın ortasında hakem yumruklayabiliyor. Ve bugün çıkıp herkes diyecek ki işte kınıyoruz, yarın spor gazeteleri manşetler atacaklar falan. Hiç, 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 hiç onlar benim açımdan kıymeti olan şeyler değildir. Çünkü Türkiye'de en ufak kulübün bile e, milyonlarca dolar bütçelerle, transferler, şunlar bunlar vesaireler, futbol, e, sezon başlıyor, ortada futbol yok. Saçma sapan, saçma sapan transferler. İki gün önce Beşiktaş e, Fenerbahçe derbisini izledik. Hani ülkenin iki büyük kulübü e, kendi aralarında şampiyonluk e, yarışı içerisinde. Beşiktaş bu sene geride de olsa e, aşağı yukarı sezon başladığında şampiyonluğa aday iki kulüp. Futbol mu var? Sahada futbol mu oynanıyor? Hani o Beşiktaş kulübünün o takımını, o kulüp, o kadroyu kuran yönetim gidiyor, yönetim e, genel kurulda da ibra ediliyor ve yoluna devam ediyor. Hani bu insanlar bu paraları harcadıkları böyle bir endüstrinin olduğu bir yerde bu profil, yani bu milyon dolarlık bütçeleri yöneten adamlar bunlar.
Yok mu ya bu ülkede? Spor gerçekten spor, e, sport bence bir e, kaygıyla e, gerçekten gençleri yetiştirmek için, e, gerçekten Ankara'daki e, gençleri futbolcu, futbol camiasına kazandırmak için bu kulüpleri yönetecek kişiler yok mu? Vekil eskisi, şunun eskisi, bunun eskisi, işte tefeci, mafyavari tipler vesaireler her tarafta. Spor camiası bunlar için şike bir taraftan, bahis bir taraftan, şiddet bir taraftan, siyasi şey bir taraftan, tribün yedeklemek bir taraftan. Yani Türkiye'de futbol diye bir şey kalmadı. Bu beyefendiler, bu beyzadeler kendi aralarında transfercilik oynayarak, kulüp yöneticiliği oynayarak, o protokollerde kendilerine yerler edinerek, o tribünlerin güçlerini arkalarına alarak, o camiaların güçlerini arkalarına alarak kendi şahsi, evet çok net şahsi menfaatleri için hareket ediyorlar. Ondan sonra da çıkıp Türkiye'de vay efendim işte fair play, efendime söyleyeyim centilmenlik ödülü, vay efendime söyleyeyim sezon bu sezonu kime e, ismini verelim, falancanın ismini verelim, filancanın ismini verelim. Boş verin efendim ya, hiçbirinin ismini vermeyin ya. Bu lige ismini verilen herkesin ismine hakarettir. Bugünkü oynandığı haliyle bu spor camiası, futbol camiası bu haliyle hangi e, futbol efsanesinin ismini verseniz o kişiye e, bir e, lütufta bulunmuş olmazsınız, hakaret etmiş olursunuz. Ve lütfen e, bu spor e, camiası bu kirliliğiyle devam ederse futbol severlere sesleniyorum. Gitmeyin kardeşim, tribüne de gitmeyin, maçlara da gitmeyin, formaları da almayın, biletleri de almayın. Hatta aboneliklerinizi canlı maç için aldığınız dijital aboneliklerinizi de iptal edin. Kendi aralarında oynasınlar mafyacılıklarına. Yani sizin finanse ettiğiniz bir sistem içerisinde oradan güç devşirerek kendi kendilerine sonra da herkese ahkam kesen bu paşazadeler, bu beyefendiler, bu mafyacıklar kendi aralarında kendi paralarıyla oynasınlar, oynaşsınlar. Onun adına da futbol desinler. Yoksa bu kirli düzen böyle devam ederse yarın sahada hakem döven, öbür gün başka neler yapacağını, ya birkaç yıl önce e, şeyde e, Trabzon'da e, bir yine mafyavari bir başkan hakemleri rehin aldı, çıktı kameralara açıklama yaptı. Ve o gün o e, şeyin hani sporda şiddet yasası o gün başkanlığının düşürülmesi gerekir burada. Genel kurul kararı vesaire falan her tarafa çatır çatır kayyum atamayı biliyorsunuz. Sahasına giden hakemi rehin alan kulüp başkanı çıkıp bunu da televizyon kameralarının önünde rahatlıkla açıklayabiliyor. Şimdi göreceğiz birazdan Ankaragücü Başkanı'nın çıkıp neler açıklayacağını. Kapatın telefonları, televizyonları kapatın. Bu insanların ne anlattıklarını dinleyin, ne söylediklerini dinleyin. İyi akşamlar.